Selamünaleyküm değerli öğrenciler. Bu dersimizde de MEB'in kazanım testinin 15. testiyle devam edeceğiz. Bugün bir test yapacağız. Bugünkü dersimiz bu olacak inşallah. Ve birinci sorumuzdan başlayalım. Hz. İsa ve Hristiyanlıkla ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? A şıkkına bakıyoruz. Hz. İsa babasız dünyaya gelmiştir. Evet, bu doğru. Kutsal kitabına verilen ad İncil'dir. Evet. Bugün dünyada en çok mensubu bulunan dindir. Hz. İsa peygamber olarak İsrailoğullarına gönderilmiştir. Bütün Hristiyanlar Roma'daki Vatikan'dan idare edilmektedir. Buradaki yanlış olan seçeneğimiz E şıkkı, çünkü bütün Hristiyanlar Roma'daki Vatikan'dan idare edilmiyor. Birçok mezhebe ayrılıyor Hristiyanlar. İşte Ortodoksluk, Protestanlık, Katoliklik gibi. Katolikler Vatikan'dan idare ediliyor ama diğerleri farklı bölgeler hepsi. İkinci sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi Yahudilik ve Hristiyanlıkta ortak konulardandır? Ortak konuları bir tek Mesih inancı var. Yahudilikte de Hristiyanlıkta da bir Mesih beklentisi vardır. Teslis inancı Hristiyanlara yöneliktir. Aynı peygambere inanma ortak olarak yok. Çünkü mesela Yahudiler Hazreti İsa'ya inanmazlar. İbadetlerde Kudüs'e yönelme, bu Yahudiler Kudüs'e yönelir. Hristiyanlıkta böyle bir zaten kıbleleri yok Hristiyanların. Kutsal günde çalışma yasağının olması, ikisinde kutsal günü var ama çalışma yasağı Yahudilikte cumartesi günü vardır ama Hristiyanlıkta yoktur. Üçüncü sorumuza bakalım. Hristiyanlar bebeklerini kilisede kutsal su ile yıkayarak vaftiz ederler. Bu uygulamanın gerekçesi aşağıdakilerden hangisidir? Şeytana karşı korumaya almak, Tanrı ile bütünleşmeyi gerçekleştirmek, kilisede ibadete devam etmeyi sağlamak, kutsal ruhun korumasına girmeyi kolaylaştırmak, Hz. Adem ve Havva'dan gelen günahtan arınmak. Onlara göre Hz. Adem ve Havva'dan gelen günahtan arınmaktır. Cevabımız E şıkkı. Dördüncü sorumuz. 30 yaşında peygamber olan Hz. İsa'ya başlangıçta 12 kişi inanmıştır. Bunlar inancı yayma konusunda ona destek olmuşlar. En zor koşullarda taviz vermeden Hz. İsa'dan aldıkları öğretiyi diğer milletlere ulaştırmışlardır. Hz. İsa'nın inançlarını yayan bu kişilere verilen ad aşağıdakilerden hangisidir? Evet, Hz. İsa'ya ilk başlangıçta 12 kişi inanmıştı. Bu 12 kişiye havariler deniliyordu. Havari cevabımız yani A şıkkı.
Beşinci soru. Hz. İsa'dan sonra Hristiyanlığın kurumsallaşması ve yayılmasında en etkili kişi aşağıdakilerden hangisidir? Hristiyanlık Hz. İsa'dan sonra uzun bir süre sonra dünyaya gelen Pavlus başlangıçta Yahudiydi. Daha sonra işte Hristiyan olduğunu ve aydınlandığını söylüyor. Bunu söyledikten sonra Hristiyanlıkta köklü değişimler yapıyor. Yani başlangıçta aslında Hristiyanlar tek tanrı inancına ve Hazreti İsa'nın bir peygamber olduğuna inanıyorlardı. Ama Pavlus görüşlerinde ne diyordu? Kutsal ruh, baba, oğul ve kutsal ruh denilen bir teslis inancını ortaya attı. Ve bu şekilde şehir şehir dolaşarak, ülke ülke dolaşarak düşüncelerini yaydı. Bundan sonra Hristiyanlık değişik konsillerde yeniden görüşülerek yeni kararlar alınıyor ve İncil'lerin içeriği tamamen değişiyor. Çok sayıda İncil vardı. İznik Konsülü'nde en son kitap birçok İncil'in masanın sallanması ve masada kalan 4 İncil'in kabul edilmesiyle karara bağlanılıyor. Devam edeyim ben. <laughs> Altıncı sorumuza bakalım. Beşinci sorumuzun cevabı C şıkkı, Aziz Pavlus. Altıncı sorumuz, her dinde olduğu gibi Hristiyanlıkta da görüş, yorum ve uygulama farklılıkları sebepleriyle çeşitli mezhepler ve tarikatlar ortaya çıkmıştır. Aşağıdakilerden hangisi bu mezheplerden biri değildir? Katoliklik Hristiyanlıkta var. Samirilik Yahudi mezheplerinden bir tanesi, yani cevabımız B şıkkı. C şıkkına bakalım. Anglikanlık, bu da Hristiyanlıkta var. Protestanlık Hristiyanlık mezhebi, aynı şekilde Ortodoksluk da Hristiyanlık mezhebi. Protestanlıktan kısaca bir bilgi vereyim. Protestanlığın kurucusu Martin Luther'di. Buradaki Katoliklik ve Ortodoksluk mezhebine karşı görüş bildiriyordu Protestanlık. Yedinci sorumuz, Hristiyanlık hakkındaki aşağıdaki yargıların hangisinde bilgi yanlışı vardır? 4 İncil'inde yer aldığı kitaba Yeni Ahit denir. Evet. İznik Konsili'nde İncil'lerin sayısı 4'e düşürülmüştür. Evet. Baba, oğul ve kutsal ruhtan oluşan üçlü tanrı inancı vardır. Evet. Her doğan çocuğun günahsız olarak dünyaya geldiği kabul edilir. Hayır, her doğan çocuk günahlıdır, günahkardır. Hazreti Adem ile Havva'nın günahını insanoğlu çekiyordur gibi bir görüşe sahipler. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı.
Hristiyanlara göre İncil yazılı bir metin değil, Mesih ve havarilerin bildirdiği mesajı ve müjdeyi şifahi tebliği ifade eder. Hristiyan inancına göre Hz. İsa İncil'i yazmamış, sadece tebliğ etmiş ve havarilerden onu tebliğ etmelerini istemiştir. Nitekim uygulamada da İncil yazıya geçirilmeden önce şifahen nakledilmiştir. Nihayet vefatından sonra Hz. İsa'yı bizzat görenlerin sayısı azalmaya ve Hristiyanlık yayılmaya başlayınca İncil'in yazıya aktarılması zarureti doğmuş ve İncil'ler yazılmaya başlanmıştır. Dolayısıyla Hristiyan dünyada İncil yazarlarından söz edilmektedir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu yazarlardan biri değildir? Ne demiştik? İznik Konsülü'nde 4 İncil kabul ediliyordu. Luka İncil'i, Matta İncil'i, Markos İncil'i ve Yuhanna İncil'i. Ama Martin Luther ne demiştik? Luther yani C şıkkı bu İncil yazarlarından biri değil, Hristiyan mezheplerinden birinin kurucusuydu. Protestanlığın kurucusu Martin Luther. 9'a bakalım. Katolik Kilisesi'nin üstünlüğünü ve Papa'nın yanılmazlığı gibi bazı konularda yaşanan siyasi ve dini ihtilaflar sonucunda Katoliklikten ayrılan bir gruptur. Başlarında Patrik adında din adamı yer alır. İstanbul, İskenderiye, Antakya ve Kudüs Patrikliği şeklinde 4 büyük patrikliği vardır. Üst düzey din adamlarının evlenmesi yasak iken rahiplerin evlilik konusunda serbest olduğunu savunurlar. Noel'i 6 Ocak'ta kutlarlar ve sakramentlerin tamamını kabul ederler. Bu metinde sözü edilen Hristiyan mezhebi Ortodoks mezhebi, Katolikliğe tepki olarak ortaya çıkan mezheplerden bir tanesi de Ortodoks mezhebidir. Cevabımız E şıkkı. Gelelim sonraki sorumuza. 10. sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi Hristiyanlıkta önem verilen gün ve geceler arasında yer almaz? Noel çok bilinen bir gece Hristiyanlıkta kutlanan. Paskalya, Haç Hortusu, Meryem Ana Günü, bunlar hep Hristiyanlıktaki kutlanan önemli gün ve gecelerden. Nevruz'a geldiğimizde Nevruz'un Hristiyanlıkla ilgisi yok. Cevabımız B şıkkı olacak. 11. sorumuz.
Hz. İsa'dan sonra Hristiyan din adamları tarafından İncil adı altında birçok kitap yazılmıştır. Fakat bunlardan yalnızca 4 tanesi İznik Konsülü'nde Hristiyanlarca kabul edilmiştir. Aşağıdakilerden hangisi kabul edilen bu 4 İncil'den biri değildir? Yuhanna İncil'i, Markos, Matta, Luka bunlar kabul edilen İncil'ler. Matta, Markus, Yuhanna ve Luka İncil'leri. Ama Barnabas İncil'i kabul edilmiyor. Aslında aslına en yakın, aslının aynısı değil bakın. Aslına yakın olan İncil Barnabas İncil'idir. Ama bunu kabul etmiyor Hristiyanlar. 12. sorumuz. Her insan Adem ve Havva'nın günahıyla dünyaya gelir. Baba, oğul ve kutsal ruhtan oluşan üçlü tanrı inancı vardır. Vaftiz günah itirafı ve ekmek şarap ayini önemli görülen sakramentlerdendir. Hakkında bilgi verilen bu din tabii ki de Hristiyanlık, yani bunun diğer adı da Nasranilik. Cevabımız E şıkkı olacak. Burada konumuz sona erdi. Bir dahaki ders görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.